Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Güzeller güzel sevilen dizi oyuncumuz olan Birce Akalay'dan bugün özel yeni paylaşımlar yapıldı. Ben bu paylaşımları sizler için video şeklinde düzenleyip kanalımda sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.